Ay. Sabah üşümesi. Uyumamam lazım. Erken yattım uyuyabilmek için ama asla uyuyamadım. Asla. Beş buçuğa kadar gözüme bir damla uyku girmedi. Sonra dedim ki hadi uyuyayım. Bir saat uyuyayım, böyle şekerleme tadını mis gibi uyanırım, böyle power nap olarak. Uyanamadım. Olmadı yani. Bak, göz kapaklarım düşüyor. Hemen kalkıp hazırlanmam lazım. Hemen ceketimi giyeyim. Çıkalım sonra.
Yalan yalan öyle kamerayı bırakıp nereye gidiyorum, telefonum masada. Şakacıktan yaptım. Petekleri kısalım. Biraz da ev ekonomisi. Şuradakine bakayım bir. Bir dakika. Allah'ım yardım et yarabbim, bitsin. Bitsin artık. Hastalığım var gibi. Bugün sabah sekizde, işte sekiz buçukta şey var. Asistanla toplantımız bir şey var. Ee, onda da bir tane protez hastamın artık bitimi var. Ee, on bire kadar bir saat. Sonra da on bir çeyrekte de diğer hastamı cerrahiyle muayene ettirmeye çalışacağım. Eklemi ağrıyormuş. Yani gerçekten yani bereket çok acayip problemli insanlar değiller ama çok yoruldum artık sürekli aynı insanları görmekten. Evet. Yani şey, sürekli aynı şeylerle uğraşmaktan. Bitiremedik bir türlü. Bitemedi bir türlü yani. Yani bakalım. Ya normalde evde kahvaltı etmeyi planlıyordum. Ama bu uyuyamamak, üzerine uyanamamak beni mahvetti. Şimdi fırından bir poğaça bir şey alayım. Sonra okula gideceğiz beraber. Bak yiyor Erdem'e bak yiyor maşallah, tıkır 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 tıkır. Tam kalsın mı bana? Ben geç istersen.
Yemek yerken dalmam bir anda buraya. Arabayı çalışınca sıcak dursun. Gerçi çalışmaz. Sonra frene basmamız lazım değil mi? Aynen. Azıcık beni çeksin. Hep onu mu çekecek ya? Ama bozdum. Hah. Arkamıza bir araba geldi. Hmm, güzelmiş. Böyle. Bu saatte işte. Dışarı çıkma. Okula gitme. Nerede çalışıyormuş?
Günaydın.
Günaydın. Ben biraz kameranı çaldım da. <laughs> Biraz sohbet ediyordum.
Ya.
<laughs>
Evet, boş ver. Benim hakkımda mı konuşuyordun?
Hı hı.
Ay bir yudum ısıracağım. Ne anlattın kameramı?
İzleyince görürüz.
<laughs> İzleyince görürsün.
Patatesi çok beğendim. Tadına bak şunun. Çok kıtır kıtır güzel bir şey. Sen ne aldın?
Ispanaklı bir böreği.
Vay.
Güzel. Şimdi şu kenara koyayım da öyle.
Çalıştıracaktım da frene basmak lazım ya, çalıştıramadım.
Ay üşüdüm.
<laughs>
Gece çalışır belki. Tam olarak şeyden bahsediyordum ben de arabayı binmeden önce. Yani artık gerçekten protez hastalarımda yani hep tatlı insanlar, sorun çıkarmıyorlar. Ama artık bir ayrılsak mı? Artık bir ayrılık vakti mi gelse? Ama ben teslim edeyim. Gitsinler, yemek yesinler dişleriyle. Ben... Tamam geç abi.
Ne, ne meraklısın yani gitmeye.
Tamam attım.
O plakası da Biga.
Oha evet otuz beş galiba.
otuz beş B G A.
Şerefsiz plakayı ver bari. Ben on yedi biga yapayım. Şey izledin mi attığım vlogu?
İzledim sabah. Çok güzeldi. <laughs>
En son <laughs> şey, geç, geç üstümden geç. Diğer şeride yanaşırdım da hiç uğraşmak istemedim. Telefonu bağlamakla da çok uğraşmadım. Sonra uğraşmadım hiçbir şey.
Hı? Ne?
Telefona bağlamakla da uğraşmadım. Direkt klavyeyi açtım.
Ha, evet. Boş ver.
<laughs> Afiyet olsun.
Ay ne olmuş yukarıda?
Araç kalmış.
Çok şükür doyduk yalnız.
Oh, aa.
<laughs>
Sen ne yaptın?
İyiyim ben de bir şey yapmadım. Aynen. Böyle akşam oyun oynadım yattım yani.
Anlat.
Buradaki Adams'ları yaparken buraları kazımışlar.
Netlemiyoruz.
Oraya kazıyarak yapmışlar. Bu zımbereyi nasıl aktif edeceğiz onu bilmiyorum. Bu çocuk bunu nasıl çevirecek buradan?
Çocuk değil, annesi babası çevirecek zaten.
Annesi nasıl çevirecek?
O şey uzun bir çubuğu var, ağzını açıp şey yapıyor böyle içeri.
Bu nasıl yer tutucu? <laughs>
Uzaklaşalım biraz, çok yakınsın.
Çektin mi beni? Öyle çek.
Çekiyorum seni. Çok ters çıktı. Karanlık çıktı.
Sabah dokuzda bize şey yazıyorlar. Yarım saatte burada olun.
Ne?
Sabah dokuzda şey diyorlar bize. Yarım saatte <laughs> Öyle mi yazdılar? Dedim ki abla imkansız gelmemiz. Yetişemez. Herkes farklı yerde oturuyor.
Erdem. Selam. Bugün boş günümdeyim klinikte. Yani şöyle oldu. Bu stajda altı kişilik bir görev tanımı var. <laughs> Klinik içerisinde ama biz yedi kişiyiz. Bir kişiyi her gün böyle belirliyoruz. Bugünün boş günü şanslı ben çıktım. Böyle şansıma da laptopumu falan böyle hani ne olur ne olmaz diye almıştım yanıma. Şimdi boş bir sınıfa geldim. Birazcık ders çalışacağım. Edit yaparım bir de. Hani öğleden sonra bari dolu geçireyim. Burada boş boş avare avare gezinmeyeyim dedim. Bilseydim hiç gelmezdim ama olsun. Aslında dün vlog çekiyordum. Sabah da bayağı böyle bir şeyler almaya gittiğimde çekmiştim ama günün devamını çok da çekmemişim. O yüzden bugünün de sabahını çok çekmedim. Bunları birleştireyim dedim. Böyle bir ikisi bir arada olsun. Hani ikisi bir arada olsun diye. Ee, böyle. Şimdi çalışmaya başlayayım.
Böyle minik bir ajanda aldım. Ve böyle içi de çok güzel bu arada. Yani yaklaşık bir buçuk iki haftadır falan kullanıyorum. Ve çok da memnun kaldım. Mutluyum, sevdim bunu.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.